All we ever hear from you is blah, blah, blah. All we ever do is go, yeah, yeah, yeah. And we don't even care about.
Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlere yine çok kazançlı bir sistemden bahsedeceğim. Sitemizin adı betfurry.com. Üye olacak arkadaşlar için, kişiler için açıklamaya linkini bırakacağım. Oradan üye olabilirsiniz. Arkadaşlar sistem çok kazançlı. Her 20 dakikada bir hiçbir şey yapmadan sadece ben robot değilim kısmını işaretleyerek 20 dakikada bir siteye girerek 25 satoshi para kazanıyorsunuz. Yani bu şu demek oluyor. Saatte 75 satoshi, günde de 1800 satoshi demek oluyor arkadaşlar. Siteye üyelik çok basit. Herhangi bir doğrulama kodu, cep telefonu veya başka bir şey istemiyor. Kimlik doğrulaması vesaire yok. Her yaştan arkadaşım kaydolabilir. Sistem şu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Eğer ben yani bunu bir taktik olarak vereyim size. Videoyu da gerçekten sonuna kadar izleyin. Bazı şeylerden bahsedeceğim sizlere. Daha çok kazanabilmeniz adına. 4-5 tane mail adresiniz varsa 4-5 tanesiyle üye olun derim sizlere. Günlük 1800 satoshi kazanacağınıza 1800 çarpı 5 ne yapar? 9000 satoshi yapar. Günde 9000 satoshi kazanırsınız. Bu da demek oluyor ki yani 5 tane mail adresi olan biri 9000 satoshi kazanıyorsa 10 günde 90.000 satoshi kazanırsınız. 90.000 satoshi de iyi para ediyor. Yanılmıyorsam 100 liraya yakın bir para ediyor. Bu 10 tane mail adresiniz olursa tabii ikiye katlanması demek. Daha da fazla kazanmanız demek. Arkadaşlar bu şekilde. Yalnız sizlerden ricam, kanala destek amaçlı yeni bir kanalız. Bu şekilde sürekli ödeme kanıtı olan videoları çekmeye çalışıyorum. Yani sürekli ödeme alabileceğiniz scam ya da fake olan sitelerden kesinlikle bahsetmiyorum. İyice araştırıp iyice takip edip gerçekten ödeyen sistemleri sizlere anlatıyorum. Sizinle paylaşıyorum. Arkadaşlar kanala dediğim gibi destek olmak için motivasyon amaçlı abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi sizlere kazancınızı ekstra olarak nasıl katlayabileceğinizi göstereceğim bir yer daha var. Bakın burada All Games kısmı var. All Games'e tıkladığım zaman, yani şu an All Games sayfasındayım da, yani bütün oyunlar kısmı sayfasındayım. Bir saniye. Arkadaşlar burada bazı oyunlar var ve bu oyunlara Satoshi basarak, yani Satoshi yatırarak, daha doğrusu kazandığınız mesela 25 Satoshi para kazandınız. 25 Satoshi geliyorum ben bu coin flip dediği mesela yazı tura oyunu var. Geliyorum buraya. Bu arada bende 23 görünüyor çünkü az önce bir tane deneme amaçlı birine 2-3 Satoshi bir şey yaptım. Oyun oynadım 2-3 Satoshi'lik. Bakın mesela yazı tura oyunu var. Geldim ben buradan 1 Satoshi değil 2 Satoshi basacağım mesela. Dedim ki yazı gelir ve bet tail kısmına bastım.
Kazandım. 25 Satoshi'm oldu. Geldim bir de tura yaptım. Bir daha kazandım. Evet arkadaşlar, bakın 27 Satoshi'm oldu bile. Mesela bu şekilde ufak ufak paranızı büyütebilirsiniz. Elinizdeki Satoshi miktarını arttırabilirsiniz. Çeşitli oyunlar var. Çeşitli etkinlikler var. O etkinliklere katılarak Satoshi'lerinizi arttırabilirsiniz. Ve bunu 4-5 tane mail hesabından, 6 tane, 7 tane, 10 tane mail hesabından yaptığınızı düşünürseniz oturduğunuz yerden çok rahat diyorum sizlere aylık 1000 liraya geçebileceğiniz bir sistem tasarlayabilirsiniz oturduğunuz yerde arkadaşlar. Sistem sizlere 5000 Satoshi'ye ulaşınca ödemenizi yapıyor. 5000 Satoshi'ye gelebilmek için de dediğim gibi sürekli oyun oynayabilirsiniz. Bu arada bir hesaptan 5000 Satoshi. Bunu 10-15 hesaptan yaparsanız 5000 Satoshi ne yapar mesela? 10 tane mail hesabınız var, 50.000 Satoshi yapar. 50.000 Satoshi de ya iyi bir para ettiğini düşünüyorum. Ne kadar ediyor ortalama? Ufak bir hesap yapıyorum. 15.000 Satoshi 20 lira etse 60-70 lira bir para edebiliyor arkadaşlar. Ve bu 60-70 lirayı siz 3-4 günde yapabilirsiniz çok rahat bir şekilde. Çekim kısmı, onu şu an göstereyim sizlere yine. Şurada bir saniye. Withdraw kısmı var. Bu ödeme kısmı. Bakın arkadaşlar, buraya your wallet address diyor. Mesela burada cüzdan adresinizi yapıştırarak ödemesini istediğiniz sitenin size ödemesini istediğiniz miktarda bu enter amount kısmına girerek ödeme talep edebiliyorsunuz. Time taken diyor, 2 hours diyor, yani 2 saat diyor. Bu arada işlem ücreti transaction fees diyor, 2500 Satoshi. Yani 7500 Satoshi'ye ulaştığınız zaman 5000'i çekip 2500'ü işlem ücreti olarak sizden kesiyor. Bu yüzden arkadaşlar 5000 Satoshi değil de daha fazla biriktiği zaman çekiminizi yapın. Çünkü 2500 Satoshi boşu boşuna kaptırmayın derim. Yani 20.000 25.000 Satoshi olduktan sonra bırakın 2500'e gitsin, sıkıntı değil. Ama hemen 7500'e ulaşınca 2500'ün işte işlem ücretini kırpsın, bana 5000 gelsin, öyle yapmayın derim. Çünkü sonuçta emek ediyoruz biz de burada. Arkadaşlar çekim kısmında hiçbir sıkıntı yaşamazsınız dediğim gibi. Anlatacaklarım size bugünlük bu kadar. Bunun gibi videoların, kazançlı videoların devamını gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Sistemimiz bu şekilde arkadaşlar. Biz de motivasyon bularak sürekli sizlerden gelen abonelerle veya beğenilerle motivasyon bularak video çekiyoruz. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Açıklama kısmında üye olacağınız linki bırakıyorum. İsteyen arkadaşlarım oradan üye olabilirler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese.